Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma, aile içinde sürekli sağlık sorunları yaşıyorsanız, sürekli hastalanıyorsanız, evinizin bazı haklarını düzeltmek için olacak olan bir çalışmadır bu. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde evinizin içindeki olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Yıllar önce sizden ayrılan ya da sizi bırakıp giden bir kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Boş bıraktığımız yere gelecek olan kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve sizin adınız, doğum tarihiniz, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte kişi size geri gelmeye başlayacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.